Ki Üstadımız on dokuzuncu mektup ikinci nükteli işaret, yani ikinci sıradaki. Hem madem nev-i beşerden nübüvvet vardır. İki haftadır onu anlatmaya çalışıyoruz. Yani beşeriyet varsa, kainat varsa, Allah varsa peygamberlik de olacak. Amenna. Hem madem nev-i beşerde nübüvvet vardır ve yüz binler zat. Değil mi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte yüz yirmi bin, başka bir hadis-i şerifte iki yüz yirmi bin diye ifade buyuruyor. Kur'an'da da وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا. Biz bir peygamber göndermedikçe, bir rehber, bir kılavuz, bir yol gösterici görme, göndermedikçe insanları asla ve kata hesaba çekmeyiz, azap etmeyiz buyuruyor. Dolayısıyla sayısını bilmediğimiz oranda peygamberler gelmiş. Onun için de üstadımız burada diyor ki, evet, ve yüz binler zat nübüvvet dava edip mucize gösterenler gelip geçmiştir. Elbette, elbette umumun fevkinde bir katiyetle nübüvvet Ahmediye aleyhissalatü vesselam sabittir. Bu kadar peygamber gelip geçmişse, Allah peygamber göndermedikçe hiçbir kavmi azap etmeyeceğini vaat etmişse, bu kadar insanların bulunduğu, dünyanın genişlediği, efendim şartların çok yaygın hale geldiği bir devirde bir peygamberin gelmemesi, gönderilmemesi mümkün değildir ki onun için elbette umumun fevkinde bir katiyetle nübüvvet Ahmedi aleyhissalatü vesselam sabittir diyor ve ifadenin zirvesi geliyor. İfadenin zirvesi geliyor efendim. Evet. Neymiş o? Bakalım. Çünkü İsa aleyhisselam ve Musa aleyhisselam gibi umum resullere nebi dedirten. Allah Allah! Tonaja bak, tonaja, tonaja, tonaja. Beş peygamber, ululazm peygamber. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Hazreti İsa, Hazreti Musa, efendim, e, Hazreti İbrahim Aleyhisselam ve Nuh Aleyhisselam, ululazm peygamber. Bunların hangisi ikinci, üçüncü, dördüncü hiç bizi ilgilendirmiyor. Ama rivayetlerde bazıları ikinci sırada İsa Aleyhisselam olabileceği, bazı rivayetlerde Musa Aleyhisselam olabileceği, bazı rivayetlerde veya tahminlerde, yorumlarda İbrahim Aleyhisselam olabileceği ifade ediliyor. Ama e, işte hangisi olursa olsun yani bu beş içinde. Diyor ki üstadımız, evet, elbette umumun fevkinde bir katiyetle Nübüvvet Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam sabittir diyor. Neden? Çünkü İsa Aleyhisselam ve Musa Aleyhisselam gibi umum resullere nebi dedirten.